Uzun zamandır beklenen hayvan hakları düzenlemesi kısa süre içinde meclise sunulacak. Türk Veteriner Hekimliği Birliği Başkanı Ali Eroğlu, hayvanlara şiddetin önlenmesinde uygulamanın önemli olduğuna dikkat çekti. Evcil hayvanların sokağa terk edilmesini önlemek için getirilen çip zorunluluğunu anlattı.
Evcil hayvanlar Kabahatler Kanunu'na göre bir eşya muamelesi, bir mal muamelesi görüyor. Eşya kapsamında değerlendirilmemesi gerektiğini, bir can olarak değerlendirilmesi gerekiyor diye öngörülerimizi söyledik. Cezai sistemler kesinlikle para cezası olmaktan çıkarılmalı. Hapis cezası ve kişinin siciline işlenecek noktalara taşınması gerekiyor.
Hayvan haklarını korumak için hazırlanan kanun teklifi meclis yolunda. Türk Veteriner Hekimleri Birliği Başkanı Ali Eroğlu düzenlemeye ilişkin beklentilerini anlattı.
Bir tanesi mevzuat. Mevzuata göre yapılanma olacak. Veteriner İşleri Genel Müdürlüğü bünyesinde Hayvan Refahı Daire Başkanlığı, Hayvan Refahı e, Polisi, müfettişlik müesseselerinin de Türkiye'ye getirmesi gerekiyor başarılı olmak için.
Eroğlu, evcil hayvanların sokağa terk edilmesinin engellenmesi için Tarım ve Orman Bakanlığı ile imzaladıkları protokolü hatırlattı. Kedi, köpek ve gelinciklere pasaport ve mikroçip zorunluluğu getirildiğini söyledi.
Bilgisayar destekli bir veri tabasın, tabanı olacak. Oraya kaydedilecek. Artık insanlar hangi hayvan kime ait e, orada belli olacak. Rastgele artık sokağa terk etme e, filan durumu olmayacak. Mikroçip taşıdığı için kime ait olduğu hemen görülecek.
Bu saat diliminde noktalıyoruz efendim. Saat